Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for.
Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Kostümümü değiştiriyoruz. Ben bu kostümü beğenmedim. Aklımda bir kostüm vardı, araştırmacı. Çok çok istemiştim. Ama asıl baba kostümü Shelby VIP statüsünde elde edilir diyor ve bunu aldık. Evet, gördüğünüz gibi artık reis çok iyi oldu ya. Şöyle var ya, karizmasın oğlum ya. Bu nedir ya? Kral, çanta çok olmadı da çantayı hemen bir çekelim. Çantamız nerede abi? Çantamızda şöyle güzel bir şey. Oğlum ya, oğlum. Ya harbiden sen nesin ya? Bu nasıl bir karizma abi? Babacım şunu bir çıkar. Şunu da çıkar. Ya reis. Oğlum. Başkan neler yapıyorsun öyle ya? Üzerindeki dandik zırhın nasıl göründüğüne bak. Çok iyiyim ya beyler. Uğur sağ olsun. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Bugün herhalde Uğur bir 500 lira falan harcadı yani oyuna. Ya yapma dedikçe adam gündüz ben işteyken yapmış yani. Kesesine bereket. Eyvallah, çok çok teşekkür ederim. Ben size onun kadın versiyonun fotosunu atıyorum hocam. Hiç atmayın hocam. Hiç atmayın. Uğraşmayın. Şimdi bunun bir de kadın versiyonunu görelim mi? Bir merak ediyorduk. Hemen görelim abi. Nerede? Aynam nerede lan benim? Aynayı koymadık mı oğlum biz? Oğlum bu nasıl saç tıraşı lan? Allah'ım ya Rabbim. Bunu da değiştirebiliyor muyduk? Onayla deyince para mı isteyeceksin? Neyse, saç böyle artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi şapkayı giyelim de önemli olan zaten şapkayla görelim kostümleri. Shelby bu şekilde. Çok güzel değilmiş. Abi elime şunu alayım. Ya tam reis geldi de reis buraya motorla girer arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. Yani AK bomba atar yok diyor. Aa evet lan, bomba atar unuttum ben onu. Burak hocam, Uğur hocama söyleyelim de benim hesabı da fullesinler. Şu motoru şöyle bir koyalım abi. Hatta dur lan, şunun yanına koyayım. Şuraya koyalım. Of of of. Keşke ben şuraya koyabilsem direkt. Arkadaşlar şurada zaten biliyorsunuz eşya koyup... Oğlum oltayı getirecektik. Niye getirmedik? Eşya koyup oradan 24 saat içerisinde canını fullleyebiliyoruz. Şuraya geldik. 3 denemede jackpot yapacağız ve jackpotları görüyor musunuz? 1200 paraya falan çıktı yani. İşte 400 caps diyor. 40 tane ratings veriyor. Ekstra işte bir sürü olayımıza 40 altın 80 altın veriyor. Bir 3 kere çevireceğiz, bakalım ne olacak.
Abi 24 rates oğlum çok iyi ya. Yani VIP olma gerçekten harbiden VIP olduğunu hissettiriyormuş yani. Bir daha çevirelim. 400 şey verdi. Jeton verdi. Güzel. Onu da harcarız çatır çatır. Şöyle bir kere de jackpot falan ver be kardeşim. Bir 400 daha verdi. Müjdat Burak buradaymış. Tamam. Onu ayarlayacağız. Şöyle gelelim abi. Buraya bir şey vermiyorsun zaten. Hepsi şuraya geldi. Artık istediğimi alabiliyorum buradan yani. Ve açıldı. Mesela şu anda 976 param var. Giderim buradan 225'e diş budak alabiliyorum. İşte şunu alabiliyorum. Pompalı alabiliyorum. Ne bileyim istediğim her şeyi alabiliyorum. Bu da reklam gibi oldu anasını satayım. Peki asıl başka olaylar vardı. Burada böyle hep aklımızda kalan. Şunu bir kullanayım abi. Sağlığım 140 oldu arkadaşlar. 130'a hile diyenler 140'a ne diyecek bakalım. Arkadaşlar 140'ı da görmüş olduk. Şuradan su alabiliyordum. Şuradan bak şimdi mesela. 2 tane bandajım var. Onun dışında kitler full zaten. Tıbbi malzeme alındı diyor. 20 kit daha verdi, gördün mü? Buradan da her gün gelip 20 kitimi alıyorum. Ve şu oda arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Eşya elde edildi. 2 tane beri de vermezsin anasını satayım. Selamun aleyküm. Yani mekana da giriş yaptık. Ev aklımızdaydı. Depodaki eşyaları doğrudan evine teslim edebiliriz diyor. Şurada bir ablamız var. Bu niye şey gibi oturuyor lan? Teyze gibi oturmuş oraya köşeye. Ayakları dayamış. Geyik dekoru mükemmel değil mi ya? Ya bu odanın tasarımı, şuradaki saat dekorları. Bunlar bak net söylüyorum, oyuna yakın zamanda eklenecek dekorlar. Şu ayı postu özellikle. Yere koyma olayları. Bunlar gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Zaten Krater'de şimdi buna benzer şeyler var. Bir oyunda mesela bir şey yapmak için onun projesini çizmen lazım. 3 boyutlu oyuna ekleme yapman lazım ya. Bunlar yakında olacak şeyler. Belki silahlar için böyle bir yer gelecek. Silahları böyle bir yere koyacağız. Anladın mı? Mayınları falan yani. İşte AK'leri falan böyle gözükecek, levye falan. Bunlar hep ileriye yönelik yatırımlar. Bunlar da benim sağda solda topladığım eşyalar. Buradaki abiye diyorum ki mesela ormanda geziyorsunuz. Ormandaki chestlerdekileri bir kamyon oluyor. Kamyona boşaltıyorsun. Adama diyorsun ki arkadaşlarımız malları taşımaya hazırlanıyor diyor mesela. Şuraya geliyorsun. Bütün malları, buradaki malları eve gönderiyor. Anladın mı? Böyle bir şey. Teslimat yolda dedi mesela. Tamam, adamlar getirecek. Şurada da bir abimiz var. Çivileyici diyor. Yok edilemez. Benim en sevdiğim Heist'lerdeki itemi eve götürme diyor. Aynen, o çok iyi. Özel bir silah her gün bir saatliğine kullanabilir diyor. Alıyor muyuz beyler? Nereye gidiyoruz alır almaz? Abi o kız buranın sahibi demiş. Belli sahibi olduğunu. Nereye gidiyoruz? Aa, almışım lan. Süre başladı arkadaşlar. Oğlum çok iyi ya. Çivi atıyor lan. Öyle çok da bir şey. Harbi vipmiş diyor. Harbiden vipmiş be dayı. 2000 caps var da çivileme zamanı arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Oo, bir Burak abinin gözü yaşlı demiş. Nereye gidiyoruz? Oğlum bir söyleyin lan. Nereye gidiyoruz? Alfa demişler. Tamam alfa. 99 wave diyen var. Wave yapılmaz bu silahla arkadaşlar. Yani wave yapılır da bombayla falan yaparsınız. Wave yapılır aslında aynen. Bombayla sonra kalanları bununla halledersiniz işte. Çünkü bu silah öyle çok fazla damage vurmuyor. Ne kadar vuruyor bir bakalım. 22 vuruyormuş lan. İyi. Ateş etmekten dolayı dayanıklılığını kaybetmeyen ve sana bir şey olduğunda ortadan kaybolmayan eşsiz bir çivi tabancası. Tek eski yanı şarjı sadece birkaç saatlik ve bittikten sonra ortadan kaybolur. Aslında şu anda mermisi gitmiyor. Sadece süresi bitiyor arkadaşlar. Wave sıkıntı oluyormuş. Denemişler aynen. Yani bomba atarsın canı dip kalanları halledersin gibi düşündüm ama çok 2-3 tane gelirse sıkıntı olur. Melez diyenler var. Meleze de olmaz. Burak abinin Insta Story'de kullandığı şarkılar. Oradaki depo hakkındaki bilgi verebilir misiniz? Metal oda almak mantıklı mı? Arkadaşlar buraya geldim, mal gibi kaldım. Ne yapıyordun? Instagram sayfasına giriyordun. Burak abi oynuyor Instagram sayfasına. Hemen orada ayın sonuna kadar tüm kodlar var. 7'si 18 242'ymiş abi. Şuraya gel. Nerede lan oyun? 18 242 yazıyorsun. Yanlış yazdım anasını satayım. 242. Onayla diyorsun, kapı açılıyor. Burak abi sezon ne zaman gider lütfen söyle. Sezon açtım. Sezonun gitmesi için Instagram'a post atıyorum. 3 hafta sürer, daha çok yeniyiz, merak etme, daha var yani. Instagram'a kalıcı hikaye atacağım. Sezon 20 son süresi sayacak orada. Saniye, dakika sayacak. Çekiliş saat kaçta demiş. Ahmet çekiliş yok, sen bekleme. Şimdi çivileciyle yardıralım bakalım. Kör deneyeceğim yarın ben diyor. Oğlum çok iyi değil mi ya? Bedava lan. Ve mermi bitmiyor abi. Süre bitiyor bak sadece. Onu unutmayın. Oğlum tarzım da iyi be. Uğur. Ya var ya, yemin ediyorum. Motorun arkasına Uğur sağ olsun yazdıracağım ya. Cadı da kesilir. Cadı da kesilir. O gelenleri ataklarsan cadı da kesilir. Her yeri her yeri bununla var ya, A'dan Z'ye. Bu arada sezon da kasıyoruz arkadaşlar. Seri sezon kasma bu olsa gerek yani. Çivileyiciyle şu anda yapıyorum ben. Biliyorsunuz artık sezonlarda hikaye olayları bilmiyorum. 21'de olur mu ama sezon 20'de herhangi bir hikaye yok. Sezon nasıl kasıyorsunuz? Sadece zombi öldürerek kasabiliyorsunuz. Uğur abi saygılar çekilişi yaparız bir tane. Oğlum yemin ediyorum. Ya çok iyi değil mi ya? Bravo'ya girer misin hocam? Bravo'ya bununla girilmez ya. Yani girilebilir aslında ya. Girilebilir mi? Ama Bravo da seri olmak lazım ya, bilmiyorum. Gerçi bu silah da seri. Bravo'yu deneyelim bununla. Yani zaten bu silah bizde kalacak arkadaşlar.
Vuramadan gitti garibim ya. Şimdi şu araba olayına bir bakalım. Şunları şuraya tümünü koy diyelim. Tamam mı? Bir gidelim hemen. Of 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 of. <laughs> Oğlum bu neymiş ya? Abi hepsi gelmiş. Kamyonla saçma sapan itemler getirmişim. Şuraya koyalım. Ya oğlum. Kamyonun arkası bitmiyor. Oğlum bu böyle 77'li mi alıyor? Ya kamyonla da yani çelik parçası falan getirmezsin be kardeşim. Boş şişe getirmek nedir? İki tane beri getirmek nedir? Allah'ını seversen. Ya bazı insanlara zenginlik yakışmıyor, anladın mı? Harbiden yakışmıyor.